Arkadaşlar makinamız çok güzel oldu. Kibar, sağlam ve kullanışlı bir makine yaptık. Şu ana kadar yaptığımız makinelerin içerisindeki en güzel ve en pratik makine bu değerli arkadaşlar. Bakın, önce makinamızı bir tanıyalım şöyle. Makinamız inox kaplama, krom daha doğrusu. Güzel makina. Bizden makine isteyen arkadaşlar için yapabileceğimizin en iyisini yapıp fiyatı da çok uygun tuttum arkadaşlar. Çok fazla makine yapamasak da arada isteyenlere makine yapacağız değerli arkadaşlar. Makine hem kalite hem de güç olarak çok kuvvetli. Hani bu Çin'den alınan makineler gibi çok dandik bir makine değil arkadaşlar. Size Çin malı makineyi de göstereceğim. Bakın bu tamamen bizim yerli ürettiğimiz, kendi ürettiğimiz makinelerden. Tabi bazı parçaları tabii ki Çin malı ama önemli olan kaliteli olması. Bir de bunun motoru profesyonel ve kuvvetli bir motor. Hemen makinamıza geçelim şimdi. Çalıştıralım makinamızı. Buradan makinamızı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Açıyoruz. Hız kontrolü var burada. İstediğimiz devirde makinamızı çalıştırıyoruz. İşte gördüğünüz gibi faset kolu. Diskimiz takılı. Malzemeler suya dayanıklı yapıldı arkadaşlar. Bakın makinenin çalışması da çok güzel. Ses yapmıyor fazla. Şu sesi yan odadan herhangi bir kimse duymaz. Gayet sessiz çalışıyor. Burası su haznesi arkadaşlar. Bu mıknatıslı. Bunu buradan böyle alıp pratik bir şekilde buraya koyabiliyorsunuz. Çok kolay. Buradan da vanasını açıp yavaş yavaş su veriyorsunuz diskin üzerine. Kesime başlıyorsunuz.
Makine gayet sessiz. Çalışması da çok düzgün. Bakın faset kolu. Buradan faset kolunun şu ayarları var. Aşağı yukarı, ileri geri ayarları var. Çok güzel ayarlar. Kullanışlı bir makine oldu. Bu makineyi isteyen arkadaşlara yapmaya çalışacağız değerli arkadaşlar. Gerçekten şimdi sizlere Çin üretimi makineyi de göstereceğim. Aradaki farkı hep birlikte göreceğiz. Bakın bu bizim kendi yaptığımız makine. Ben çok beğendim. Gerçekten mükemmel bir şey oldu. Kaliteli. Bakın makinenin devrini şu anda arttıracağım. Buradan azaltıyoruz, arttırıyoruz. Bakın şu ses hiç duyulmuyor neredeyse. Çok güzel. Şimdi değerli arkadaşlar, bu makineyi sahip olmak isteyen arkadaşlar elimizden geldiği kadar sizlere yardımcı olmak için fiyatımızı çok düşük tuttuk. Bakın arkadaşlar, 100 karat Kocagülle marka elmas tozu. Bakın 100 karat elmas tozu. İki tane disk, üzerindeki disk Kocagülle 3000'lik, bir de 240 kum. İki çeşit disk var arkadaşlar makinenin. Bir tane transfer aparatı var. Şöyle çevireceğiz bunu. Evet, taşı kestiğinizde şöyle uzaktan göstereyim. Diyelim ki burada taş yapışık. Karşı tarafa transfer etmek için bu meyilli olduğu için arkadaşlar bakın çok güzel, pratik bir şey oldu. Düzgün bir şekilde taşı karşı tarafa transfer edebileceksiniz. Yani böyle koyduğunuz zaman 10 dakika beklediğinizde taş tam merkezde olmuş oluyor. Şurada tam merkezliyor taşı. Taşı karşı tarafa çevirmiş oluyorsunuz. Bu transferi. Şu elimde gördüğünüz parça da değerli arkadaşlar, bakın ne yapacaksınız bunu. Hemen onu da size göstereyim. Diyelim ki taşı düz kestiniz. Dört köşesini yaptınız. Yukarı çıkardınız mesela. Şu faset kolu şöyle geldi diyelim. Şu arada buraya su sıçramasın diye şunu da böyle buraya koyabileceksiniz. Yani bunu böyle dik geldiği zaman faset kolu bakın dik geldiği zaman yanaştığı zaman da bunu hiç şuraya değmeden kullanabileceksiniz. Onun için bu önemli oldu. Bu güzel oldu. Muhafaza.
İki tane dup var içinde arkadaşlar. Transfer aparatı var. 100 karat elmas tozu, 2 tane disk, 3000'lik ve 240 olmak üzere. Bir tane de yapıştırıcı var. Hepsi içerisinde. Bu gördüğünüz makineyi 8500 lira KDV dahil fiyatıdır arkadaşlar. KDV dahil 8500 TL'dir. Ayrıca şu anda gösteremiyorum. Parlatmak için özel bir şey yapacağım size, disk. Yani parlatma için özel bir şey. Onu açıklamama sonra makineyi alırken açıklayacağım size onu. Yani taşı bittikten sonra nasıl parlatacağınızı, elmas tozunu nasıl kullanacağınızı. O da var. Yani komple eksiksiz bir tane makineniz oluyor. Yani 8500 liraya. Şimdi bizim çok böyle makine yapalım, para kazanalım derdinde değiliz. Fakat şimdi insanlar makine bulamıyorlar. Şimdi böyle bir makinenin Çin'den gelmesi kolay da değil. Böyle kalitelisi de çok zor bunu bulmak. Şimdi size normalde Çin'in ürettiği makineyi de göstereyim. Arkadaşlar bu gördüğünüz makine Çin malı. Bakın düğmesini açıyorum. Şu anda hiçbir hareket yok ama gördünüz mü bakın. İşte böyle vurduğunuzda çalışıyor. Küçücük bir motoru var. İnsana çileden başka bir şey çektirmiyor yani. Bundan taş kesmeye çalışırsanız zaten strese girersiniz. İşte bakın adaptörlü. Ha, durdu bakın. Durdu. Bu Çin'in ürettiği makine. Biraz önceki de bizim kendi yaptığımız makine. Bakın tekrar çalıştıralım onu. Bak. Görüyor musunuz? İşte böyle çalışıyor. Onun için bir de şimdi bizim makinemize bakalım tekrar. Evet, bu da bizim kendi yaptığımız makine. Aradaki farkı bulun değerli arkadaşlar. Farkı çözün ve bulun. Bu da bizim yaptığımız makine. Bakın bunu da bir çalıştıralım. Hiç bakalım böyle vurma falan olacak mı? Bakın açıyoruz. Kaldır onu. Tamam. Bakın. Canavar gibi. Çok güzel. İşte bu da bizim yaptığımız makine. Bu gördüğünüz makine elmas tozu diskleri 8500 lira. Aslında inanın bu makinenin değeri bu değil yani. Kesinlikle. Bakın arkadaşlar. En azından yarın bugün makineyle ilgili bir sıkıntı olsa bize ulaşmanız çok kolay ama böyle bir makineyi aldığınız zaman hiç kimseye ulaşamazsınız. Ve şu anda bu makinenin Türkiye'ye girişi gümrük vergisi dahil 12-13 bin lira civarında olduğunu öğrendim.
Bakın işte bu da bizim makinemiz. Bakın ne güzel değil mi? Yani şık. Ben en yakın zamanda kendime bir tane böyle makine yapmam lazım yani. Evet, şöyle bir bakalım, izleyelim yaptığımız işi. Çok uğraştık, çok emek verdik ama gerçekten de emeklerimizi şöyle uzaktan seyretmek çok onur verici. Güzel makine oldu. Ben gayet beğendim. Tam istediğim gibi oldu. İstediğim ölçülerde. Hayal ettiğim gibi. Çok güzel bir makine. İnşallah sizler bu makinenin sahibi olabilirsiniz. İşte bakın koca gülle elmas tozu, koca gülle diski ve koca gülle makinesi. Bakın arkadaşlar, benim makinam model bu. Patent falan almıyorum. Hiç gerek yok. Uğraşamam öyle şeylerle. Yaptırmak isteyen arkadaşlar 8500 lira KDV dahil fatura kesmek şartıyla bu makineyi yapacağız arkadaşlar. Model budur. Benim patentle uğraşacak vaktim yok. Gerek yok çünkü. İsteyen arkadaşlara bu makineyi yapmaya çalışacağız bakalım. Şöyle biraz makinamızı şöyle biraz daha çekelim. Ki siz iyice görün diye çekiyorum makineyi arkadaşlar. Bakın yani en azından ne olduğunu görün. Şu anda makine çalışıyor. Bir çamaşır makinesinden daha az ses çıkartıyor değerli arkadaşlar, bakın. Evet, aynı zamanda hem çekim yapıyorum hem de resmini çekiyorum makinenin. Oğlumuz tahliye borusunu göster dedi bize. Bize gösterelim. Bakın işte burada su tahliye borusu. Buraya bir kap koyarsınız altına. Suyu da pis suyu tahliye edersiniz. Evet, bakın makinenin çalışmasını tekrar gösteriyorum arkadaşlar. İşte bakın makinenin sesini duyuyor musunuz bilemiyorum ama ben buradan zor duyuyorum değerli arkadaşlar, bakın. Bu pırlanta kesme makinesidir. Süs taşı, faset kesme, lapideri makinesi arkadaşlar. Merak eden, meraklı olan arkadaşlar 536 213 60 40 videonun açıklamasına da yazacağım. Buradan ulaşabilirsiniz. Bu makineyi edinmek isteyen arkadaşlar. Çok fazla yapamamak kaydıyla gerçekten ihtiyacı olan arkadaşlara yapmaya çalışacağız.